Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Tarih verildi. Türkiye'nin gurur projesinde geri sayım başladı. Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Ankara'da teknoloji ve bilim meraklılarına kapılarını açtı. Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı yürütücülüğünde Türkiye'nin milli teknoloji ekosisteminde kritik rol oynayan bakanlıkların, başkanlıkların, kamu ve özel sektör kuruluşlarının, akademik kurumların ve medya şirketlerinin de aralarında bulunduğu yüz yirmi beş kurumla gerçekleştiriliyor. TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil, C N N Türk canlı yayınında şu ifadeleri kullandı. Çok iyi gidiyor. Tabii Teknofest gençlerin bir aktivitesi, genç gelenler de var. Sohbet ettiğimiz zaman diyorlar ki biz mühendis olmak istiyoruz. Üniversite giriş puanları İTÜ en iyi öğrencileri almış. Uçak fakültesine ilk yüzden iki kişi gitmiş. Bu şu anlama geliyor. Teknofest, savunma sanayinden dolayı gençler artık mühendisliğe yöneldi. Bu TUSAŞ için çok önemli. Tabandan bir ordu geliyor. Kaan'ımız var, Hürjet'imiz var. Anka'mız var, bunlar çok önemli. altı bin yedi yüz mühendise geldik. Daha önemlisi Teknofest'te buraya gelen genç çocuklar. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.